Derin ve güzel bir uyku için en sevdiğiniz uyku pozisyonuna geçiyor. Büyük bir nefesle gözlerimizi kapatıyoruz. Kocaman büyük bir nefes aldık ve yavaşça verirken usulca gözlerimizi kapatıyor. Ve bedenimizin dinlenmesine izin veriyoruz. Zihnimizin dinlenmesine izin veriyoruz. Bu güzel masal Jacob'un hazine bulma hikayesidir. Hazineler hayatımızı değiştirir. İşte bu masal bize Jacob'un hayatının nasıl sıra dışı bir hazineyle değiştiğini anlatıyor. Sıra dışı olmanın ne demek olduğunu Jacob çok iyi bilirdi. Farklı olmanın bedelini her gün ödüyordu. Çünkü Jacob doğduğunda bir mavi, diğeri kahverengi olan gözlerini açmıştı dünyaya. O dünyaya aynı bakıyordu tabii ama dünya ona çok farklı bakıyordu. Çok farklı bakmalıydı da ve bakmaktaydı da. Ve bunu çabucak öğrendi. Okulun oyun alanında öğrendi. Komşuların garip bakışlarından öğrendi. Kasabadakilerin ona şeytan gözlü deyip onu dışlamasından öğrendi. O nedenle Jacob çok genç yaşta bir karar aldı. İnsanlar ona alışmakta zorlanırsa, onu nasıl seveceğini bilmezse o kendini sevdirmeyi kolaylaştıracaktı. O kadar kolaylaştıracaktı ki herkes ama herkes onu sevecekti. Kolay bir hedef değildir kendini sevdirmek. Ama hangimiz o tuzağa düşmedik ki? Okul başladı ilk. İtinayla yaptığı ödevlerini arkadaşlarıyla paylaştı. Cebindeki son lokmasını verdi. Öğretmenin soracağı her soruya doğru cevap vermek için geceler boyunca çalıştı. Arkadaşlarının yüklerini taşıdı. Peki kendini sevdirmeyi başarabildi mi? Öyle kolay mı ki? Kimi ona ezik, kimi ona yalaka dedi. Gözlerinin rengiyle de her gün alay etmeye devam ettiler. Ama Jacob asla pes etmedi. İlla bir gün çabalarının fark edilip sevileceğine inanıyordu. Sonra bir meslek edinmek için ülkenin en iyi marangoz çırağı oldu. Yaşlı marangoz çok yetenekli ama bir o kadar da sert mizaçlıydı.
Yanına çırak dayanmıyordu. Ama Jacob yaşlı adamın bir dediğini iki etmedi. Her işe koştu. Usta ona para vermeyince şikayet etmeden işini devam etti. Usta mola vermesine müsaade etmedikçe dinlenmez ve tabii ki de usta izin vermediği için durmadan çalışırdı. Peki kendini sevdirmeyi başarabildi mi? Öyle kolay mı ki? Yaşlı marangoz ona dayak atmadığı günlerde küfrediyordu. Zira Jacob aptal değildi. Yaşlı ustanın onun çalışkanlığını kullandığını biliyordu. Ama bu yetenekli ustanın yanında mesleği öğrendiği için ülkenin en iyi marangozu olacağını düşleyerek kendini teselli ediyordu. Ve sonunda bir gün o da usta olup kendi dükkanını açtı. Zannetmeyin ki yetenekli, çalışkan, akıllı, kibar ve yardımsever Jacob'un dükkanı hiç boş kalmazdı. Ve işler bereketli bir yağmur gibi yağardı. İş geliyordu, evet. Ya ödemeler? Kazandığı para asla yetmiyordu. Jacob'tan istenen yardımlar bitmiyor ama para hiç gelmiyordu. Jacob dükkanına malzeme almak için borç alıyor, borcu her geçen gün katlanarak artıyordu. Her sabah alacaklar kapısına dayanıp "Jacob, borçlarını ne zaman ödeyeceksin?" diye sorunca "Haftaya, söz haftaya, haftaya işimi bitirip ödememi alınca vereceğim" diyordu. En son borç aldığı kişiler Jacob'a 10 gün içinde bütün borçlarını ödemezse evini, dükkanını ve içindeki tüm aletleri alacaklarını söylediler. Evi olmazsa nereye gideceğini düşünmekten Jacob o gece uyuyamadı. Şu ana kadar ona pek misafirperver davranmayan bu dünyada kimin kendisine kapı açacağını, aletleri olmayınca ekmeğini nasıl kazanacağını düşünüp durdu. Uykusuz 5 geceden sonra Jacob endişeden aklını kaybetmek üzereydi. Karanlığın içinde başka bir çıkış göremeyip ölmeye karar verdi. Üstelik öyle kuru kuruya ölmek değil, bu geçişi özenle hazırlayacaktı. Kendine bir tabut yapacak, onu evinin bodrum katına yerleştirecek, etrafında mumlar yakıp 5 gün sonra içine uzanarak son uykusuna yatacaktı. Bu kararı verince birden kendini daha hafif hissetti. Hatta 10 günün sonunda paralarını almaya gelenlerin suratlarını hayal edince kendi kendine gülmeye başladı.
Evet, bu onlara bayağı ciddi bir sürpriz olacaktı. Bütün gün borç aldığı insanları tek tek ziyaret edip onlara büyük bir gülümsemeyle 5 gün sonrasına evinde randevu verdi. Söz, o gün bütün hesaplar kapanacak diyerek neşeli adımlarla yanlarından uzaklaştı. Kimse uzun zamandır Jacob'u böyle neşeli görmediğinden herkes şaşırdı ve hemen ardından da dedikodular yayılmaya başladı. Jacob'un evinde tabut yapacak kadar bile tahta kalmamıştı. Ama bir hafta önce dere kenarında batmış olan eski bir kayık fark ettiğinde onu kullanmaya karar verdi. Yanına kazma kürek alarak gece vakti dere kenarına gitti. İhtiyacı kadar tahtayı çamurdan çıkarıp eve döndü ve bütün gece bodrumda bu tahtaları temizleyip kesti. Bir sonraki sabah tabut hazır, Jacob da tüy gibi hafif ve kurt gibi açtı. Dertten tasadan iştah nedir unutmuş olan Jacob o sabah güzel bir kahvaltı yapmak istedi. Hatta ona bir gün bile gün yüzü göstermeyen bu dünyadaki son günlerinin tadını çıkararak yaşamaya karar verdi. Hana doğru yürüdü. Hancıya uzaktan bir gülümseme atıp "Fred, bana krallara layık bir kahvaltı. Haydi güzel bir sofra görmek istiyorum. Yumurta, pastırma, bal, kaymak, reçel, taze ekmek, neyin varsa getir bakalım," dedi. Hancı normalde Jacob'un bunu nasıl ödeyeceğini sorgulardı. Ama Jacob öyle kendinden emin bir sesle konuştu ki hancı itiraz etmeden siparişi getirdi. Sonra düşünmeye başladı. Ezik Jacob'un bu muazzam özgüveni nereden gelmiş olabilirdi ki? Acaba kötü şansı iyiye mi dönmüştü? Ya Jacob bir hazine bulduysa? Bunca kederden sonra hayatındaki rüzgar ters döndüyse kesin şehrin önemli kişilerinden biri olurdu. O zaman şimdiden onun gönlünü almak en iyisiydi. Neşeyle takıldı ona. "Vay, yoksa bir şey mi kutluyorsun Jacob? İzin ver bu kutlamanın şerefine kahvaltı bizden olsun." Hancı gün boyunca hana gelen herkese bu ilginç durumu konuştu. Zaten herkes Jacob'un davranışlarındaki değişikliği fark etmişti. Sanki yeni biri olmuştu. Prens gibi yürüyor, biri onun gece elinden bir kürekle devreye gittiğini, başka biri de ağır bir yükle gecenin ortasında geri döndüğünü görmüştü.
Komşusu ise bütün gece bodrumda bir takım işler yaptığını duymuştu. Gün bitmeden bütün kasaba Jacob'un dere kenarında bir hazine bulduğuna ve onu evinin bodrumuna gömdüğüne ikna olmuştu. Geçmişte onu yok sayan, ona borç takan, onunla alay eden ne kadar insan varsa hepsi bir anda döndüler. Ödenmemiş işlerin paralarını teker teker gelmeye başladı. Ayrıca herkes onun eşsiz işçiliğini övüp ona pahalı siparişler veriyordu. Alacaklılar evine uğrayıp ödeme için acele etmemesini söylediler. Artık dükkana uğrayan, çay ve sohbet eden insanlar çoğalıyordu. Hayatı birdenbire değişince Jacob ölme planını ertelemeye karar verdi. Günden güne, haftadan haftaya, aydan aya ertelerken sonunda planından tamamen vazgeçti. Artık öyle çok iş geliyordu ki Jacob yanına önce bir işçi aldı. Sonra bir baktı, atölyede 12 çalışan olmuştu. Buna rağmen bütün ülkeden gelmeye başlayan siparişleri zor yetiştiriyordu. Ta ki Jacob bütün borçlarını geri ödeyebildiği gibi daha büyük bir atölyeye de taşınmıştı. Ve bütün bunlar hazine dedikodularını daha da güçlendirdi. Jacob'un hazinesini duymayan kalmadı. Her anlatışta hazine biraz daha büyüyordu. Dedikodular Jacob'un kulağına gitti. Ama Jacob bunları inkar etmek istemedi. Hatta daha da güçlendirmek için bodruma 10 kilitli yeni bir kapı yaptırdı. Ve yıllar sonra Jacob evlendi, çocukları ve torunları oldu. Uzun, bereketli ve sevgi dolu bir hayatın ardından son uykuya dalınca bütün ailesiyle birlikte komşular ve kasabalılar merakla toplandılar ve bodrum kapısının önündelerdi. Açılan kapının öteki tarafında hazine yerine sadece 4 tane sönmüş mumun ortasında duran çürük tahtadan yapılmış boş bir tabut bulunca buna bir anlam veremediler. O hazineyi bulduğu gece Jacob'ın asıl neyden vazgeçtiğini, içinde neyin ölmesine izin verdiğini hiçbir zaman öğrenemediler. Oysa ki buydu Jacob'un hazinesi. Bir vazgeçiş, bir kapanış ve bir hafiflemeydi. Peki yolcu, senin için neyden vazgeçme zamanı geldi? İzin ver, o kapı kapansın. Ancak o zaman görürsün sana açılan yeni ufukları.
Peki bu güzel masal bize neyi anlattı? Yaratıcı tarafın hep çocuktur ve çocukların borcu olmaz. Sürekli değişirler, kıyafetlerine sığamazlar. Beğeni ve ilgileri durmadan farklılık gösterir. Sarıyı seven bir çocuğun birdenbire artık sevdiği rengin mavi olduğuna karar vermesine kimse şaşırmaz. Çocuğun görevi şimdi, şu anda kendisindedir. Daha önce olduğu insana hiçbir şey borçlu değildir. Seni yaratıcı tarafın içinde bu böyledir. Ne iş yapacağına, nerede yaşayacağına, ne tarz kıyafetler giyeceğine, hangi hobiden zevk alacağına, hayatını kiminle paylaşacağına henüz karar vermemiş olduğun zamanları hatırla. Kim olduğunu ve özgürce fikrini değiştirebileceğin bir dönem vardı. Sonra büyüdün, kararlar aldın ve bunların sonsuza dek değişmeyeceğine inandın. Bu kararlardan bazıları en sevdiğin eski bir pantolonun giydikçe üzerine daha iyi oturması gibi. Hala sana tam uyuyor. Bu harika. Gel gelelim. Öbür bazı kararları çoktan aştın. Artık içine sığmıyorsun. Haydi yüzleşelim. Sırf yıllar önce yapmaya karar verdiğin için hala yaptığın ama artık sana zevk vermeyen bazı şeyler var. Şimdi sadece rutine bağladın ya da hiç uygulamadığın önceki sen tarafından alınan kararları hatırla. Ve bu kararlar ilhamını, hayatında yeni bir şey başlatma yeteneğini engelliyor. Ben buna yaratıcı borç diyorum. Yıllar önce klarneti bıraktığın için gitar dersi almaya başlamaya yanaşmaman, İngilizceye gerçekten hakim olmadığın için İtalyanca öğrenmeye cesaret edememen, yoga eğitmenliği sertifikasını aldığın halde bu mesleğe atılmadığın için başka bir eğitime kendine hak görmemen ya da bilgisayarında duran bitmemiş bir romanın olduğunu düşünüp durduğun şeyi yeni romanını yazmaman, şimdiki kariyerinde elde ettiğin tüm başarılara yazık olur diye düşüncesiyle yeni bir kariyere başlamaktan geri durman ya da 7 kilo vermeden hiçbir şeye başlamaman. Bu liste böyle sürüp gider. Peki yaratıcı borcu nasıl tanıyacaksın? Yaratıcı borç sana usulca A'yı bitirmediğin için ya da A'ya çok fazla zaman harcadığından B'ye başlayamazsın diye fısıldar. Fikrimi söyleyeyim mi? O kapıya Sert bir şekilde elini koy ve kapat. Hiçbir şeyden vazgeçmek öyle çok enerji açığa çıkarır gibi önünde birdenbire 20 yeni kapı açılır. Yaratıcı bir hayat yaşamak için fikrini değiştirmek, yönünü değiştirmek ve hayatını değiştirmek için kendine izin vermelisin. Yeni bir şey yapmak genellikle diğer bir şeyi artık yapmamayı gerektirir. Sorun yok, bırak gitsin. Her bitiş yeni başlangıçtır. Hadi küçük bir oyun oynayalım. Mesela yarın giysi dolabını aç ve bak bakalım hiç giymediğin bir renk var mı? Sonra dışarı çık ve giymek için kendine o renkte bir şey al. Almak zorunda değilsin. O renkte bir şeyler olup olmadığını arkadaşlarına sorup onlardan da ödünç alabilirsin. Kardeşinden, annenden. Sonra onu giydikçe rengin sende yarattığı hissi ve senin için nasıl bir enerji temsil ettiğini fark et. Bu senin için küçük bir uyanış olacaktır. Güzel bir alıntıyla bu güzel masalı bitirmek istiyorum. Yukarı baktığında zirveye ulaşmak için birden fazla yol görürsün. Her zaman yolunu değiştirebilirsin. Sana neşe vereni seç ya da canının isterse bir ağacın altında biraz dinlen. Hazır olduğunda bir başka masala yürümeye devam edeceksin. Ve unutma, her bir çim tanesinin koruyucu bir meleği vardır ve ona fısıldar. Büyü, büyü. Güzel ve derin bir uykuya dalıyorsunuz. Bütün bedeniniz huzur içinde. Ve sabahleyin uyandığınızda kendinizi umut dolu, mutlu, keyifli ve dinlenmiş